Merhaba arkadaşlar. Pazar kahvaltısına yakışır muhteşem bir tarifle geldim. Kahvaltıya yapın diye, yetişsin diye erkenden yüklüyorum. Bir adet yaş maya, iki tane küp şeker, ılık su, bir su bardağı kadar, bir adet kırmızı pancarı kabuklarını soydum, ufak ufak doğradım ve blenderdan çekiyorum. Kontrollü bir şekilde iki defa yarım çay bardağı su ilavesi yaptım. İyice püre haline gelmesini sağlıyoruz. Bakın taneli kalmadı, tamamen püre haline geldi kırmızı pancar. Kırmızı pancarımızı maya ve suyun üzerine ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ilavesi yaptım ve alabildiği kadar un ekliyorum. Bu sizin pancarın büyüklüğüne, çay bardağınızın büyüklüğüne de bağlı olarak değişebilir. Azar azar un ekleyerek yoğuruyorum. İnanın pancarın tadı asla gelmiyor. Gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz bir tarif. Biz gerçekten çok beğendik. Evet, un eklemeye devam ediyorum. Bu arada iki buçuk çay kaşığı kadar da tuz ilavesi yaptım. Unla birlikte. Kıvamı bu şekilde hamurumuzun. Üzerine poşet örtüyorum. Daha sonra havluyla sarıp hamurumuzun mayalanmasını bekliyorum. kırk beş dakika kadar hamurumuzu mayalandırdım. Evet, mayalanmış hali bu şekilde. Hamurumuzu tekrardan yoğuruyorum. Biraz daha un ilavesi yapıyorum ve bezelere ayırıyorum. Bezelerin altına biraz un serpiştiriyorum ve üzerine hafif nemli bir havluyla örtüyorum.
Bir taraftan da çayınızı demleyin arkadaşlar. Çay olana kadar lavaşlarımız da pişecek. Çocuklar da çok beğenecek renginden dolayı. Asla tereddüt etmeyin. Şeker pancarı, yani kırmızı pancar asla belli olmuyor. Tadı kesinlikle belli olmuyor. Evet, bezelerin üstünü bu şekilde hafif nemli bir havluyla örtüyoruz. Ve küçük küçük bezeler halinde yaptım ben. Merdane yardımıyla hafif bir şekilde açıyoruz. Çok büyük açmanıza gerek yok. Çok ince olmasın. Pişen lavaşlarımızın üzerine tereyağı sürüyorum. Sıcakken eriyor zaten, bakın. Ve üzerine yumuşak peynir sürdüm ben. Bakın puf puf nasıl kabarıyorlar. Tavaya yağ sürmedim. Yağsız kızgın tavada pişiriyorum. Evet, pişmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Hmm, enfes oldu. Evet, hamurumuzdan bu kadar lavaş çıktı. Eşim de çok beğendi. Normalde her şeyi beğenen birisi değildir. O beğendiyse emin olun güzeldir, lezzetlidir. Ki gerçekten çok lezzetli oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yumuşacık lavaşlar. Afiyet olsun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Teşekkürler.